Sayın Valim, kısa bir açıklama.
Değerli arkadaşlar, hepinizin malumu olduğu üzere hem Elazığ, Malatya, daha sonrasında da Bingöl olmak üzere depremler yaşadık. Rabbim tüm il, illerimizi ve ülkemizi bu tarz afetlerden muhafaza etsin. Bizler bu depremlerle birlikte hakikaten e, yoğun bir mücadele vermeye başladık. Özellikle depremden etkilenen kardeşlerimizin yaralarını bir an önce sarmak için Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları çerçevesinde elimizden gelen gayreti alana yansıtmaya gayret ettik. Şükürler olsun e, depremzedelerimizin büyük oranda sorunları e, çözülmeye yüz tuttu. Artık biraz yoluna girdi diyelim. İnşallah bundan sonra bu tarz afetleri yaşamayız. Tabii bununla birlikte hepinizin malumu olduğu üzere yine e, Covid on dokuzla mücadele ediyor ülkemiz. Şükürler olsun tüm dünya genelinde belki de bu sorunla en ciddi mücadele eden, en hızlı sonuç alan ülkelerden birisi olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın yine ortaya koymuş olduğu liderlik çerçevesinde. Dolayısıyla e, bu vesilelerle de aynı zamanda bir araya gelemedik uzun bir zamandır. Temmuz toplantısını yapmak üzere e, bir araya geldik ama bundan sonraki süreçte pandeminin devam etmesi nedeniyle nasıl bir süreç izleyeceğiz onu da yine arkadaşlarla burada değerlendireceğiz inşallah. Bu toplantıda değerli arkadaşlar, bugüne kadarki yapmış olduğumuz mali destek programları, fizibilite çalışmalarımız, fizibilite destek çalışmalarımız ve e, diğer çalışmalar, özellikle SOGEP'le alakalı çalışmalarda değerlendirilecek inşallah. Ve bu çalışmalar çerçevesinde illerimize ki özellikle Malatya ve Elazığ e, başta olmak üzere burada üretim, yenilikçilik ve dış ticaret kabiliyetini artırma konusunda e, önemli projeler var. Tunceli ve Bingöl özelinde de tarımsal sanayinin kalkınması konusunda önemli projeler var. Bu projelerin değerlendirilmesi yapılacak. Yine aynı şekilde Fırat Kalkınma Ajansımız Sağ olsunlar bu Covid on dokuzun bölgemize olan etkilerini değerlendiriyorlar. Bir taraftan hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda etkilerini değerlendiriyorlar. Dolayısıyla o çalışmalar e, masaya yatırılacak. Böylelikle inşallah e, çok uzatmış oldum. Hakkınızı helal edin. Böylelikle inşallah Temmuz ayı toplantısında toparlamış olacağız.
Elazığ valimize devredeceğim inşallah. Bir yıllık süremiz bitmiş oluyor. Bir yıllık süreç içerisinde Elazığ valimiz tarafından devam ettirilecek. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. <clears throat> sekiz Ağustos'a bir şey kalmadı ya.